Olur abi ağaç.
Lan.
Dur dur.
Dur. Dur. Konuş.
Lan Arap. Sen kime sıkıyorsun lan Arap?
Selam. Selamun aleyküm hocam. Ne yapıyorsun? Nasıl keyif? Kusura bakma da.
He? He.
Awesome.
Atını utunu.
Ne toplamışsın bakalım.
Tehlike. Allah Allah.
Hala tehlike diyor.
Hem de yoğun
Abi karşıda adam
Solda solda.
diyor.
gördüm galiba.
Yoğun bir tehlike.
Solumuz takım.
Aynen.
Solumuz takım. Şuralar takım.
Marked a location.
Aynen aynen. Gördüm onları.
Tamam.
Bir
Şey değil.
Aa adam gelmiş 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 gelmiş.
Şurada da var.
Watch out!
Yakın.
Info.
Abi şu taraftaydı. Baktığım tarafı arkası.
Watch out!
İnfo atsam alır kelleme. Dışarıda.
Bombadayım.
Çok iyisiniz. Hala tehlike.
Bir kişi değil, bir kişi değil.
Oo AVM'si var.
Birden fazla.
Ağaçlı var.
Burası bir iki kişi vardı ya. 2-3 kişi gördüm ben burada.
İşaretinde var. Bak beni vururlar ama ben tavadayım.
Aa HS'si var. AVM'nin.
Göstermiyor. Onda AVM var herhalde.
4 sakin. Abi, birisini baydım abi 4 tarafında.
Çok iyi abi. Bir daha sen.
4 şeyde bir de.
Biliyorum.
Watch out!
Yakınlaşıyorum bombam.
Help!
Allah arka gelmiş.
Arkamızda kalmış abi adam. Arkamız kalmış. Çok hızlı oynuyorsunuz ya.
Çekme lan.
Abi, çok hızlı oynamamız gerekiyor ama ya. Alan dışı zaten orası. Orada bak fazla adam gördüm dediydiniz.
Someone has been here.
O onlardan kalanlardan işte. Nerede bu çocuk?
Aa işte bu beni öldüren demin tek kişi. Atını öldürdüğümüz, şu aslanla öldürdüğümüz adam ya.
Yumrukladığınız. Aynen.
Adam köşede. Evin içinde köşede.
Allah yan taraf abi.
Allah! Allah!
Tamam tamam sakin.
Hem de nasıl yan taraf?
Sakin sakin.
İçimizden. Oğlum kit var mı? Bende hiç kit kalmadı.
Git verebilirim abi. Hatta kutum da var.
Son kitim.
Kutumu da bırakayım yere.
Şuradan bakacağım. Bir tane. Aa bende de kutu varmış. Dur ben de kutuyu açayım.
Aha AVM vardı lan.
Oğlum geliyor dediğim bir dünya uzakta lan.
Help!
Allah.
Arkaya aldım bizim adam bayanı. Ama başka bir daha varmış.
Var var, orada bir adam daha var. Yeşilli bir adam daha var.
Lan lan lan. Arkamız gelmiş.
Gel gel o ağacın arkasına gel.
Abim bizim olduğumuz taraf gelmiş. Nerede adam? Var mı?
Öldü.
Ağaç arkası.
Abi nasıl ya?
Molotof geliyor.
Yanına attım ben onu. Abi gel.
Yattım.
Bir baygın. Önümdeki taş var. Tamam. Bir baygın daha. Adam geldi.
Çok iyi.
Candayım. Yanımız.
Ya çok iyisin be.
Bitti.
İçinden geçerim ben. Canımı bastım. Kolay.
We are number one.
Victory belongs to us.
Video çıktı be.
We're the best.
Okey.
Help!
Hayır hayır hayır. Geldim sana. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Ya abi hala pusuyorlar ya. Bak işte bundan bahsediyordum az önce.
Soldan değil mi?
Ha, yiyince kaçıyorsun zaten hemen.
Ağır o.
Biz bu ayakları yemeyiz. 40 yaşında adamız.
Estağfurullah abi. 20 yaşında gibi gösteriyorsun.
Ben 40 değilim.
Herkese göstermem. Gel buraya. Alanlışsınız. Ne arıyorsunuz orada? Geri dönüyorum ben.
Abi bunlar iki kişi herhalde ya.
Aynen aynen, iki kişi olması lazım abi.
Bir tanesi de bu evde.
Marked a location.
Melih bu evde.
Evet evet. Bir değil abi, iki bunlar. Aşağıda olur abi.
Tamam.
Bu arkada abi.
Önümdeki şey de çatıda abi. Önümdeki çatıyı alabilir misiniz? Uzaktan.
Ha buradayım. Olgun abi çık, sıkıyor. Bak bak vur. Kafasına.
İt oğlu it seni. Ağzına ettim şimdi
Helal
Thank you.
senin.
bu ya. İçinden geçsene onun.
AVM'si var.
Geldim. Adam
Adam var önüm. Abi sıkmasaydınız keşke ya.
İyi kötü gidin abi.
baydım.
Nereden sıkıyorsun sen ya?
Karşı tepemiz de dolu ya abi.
Şuradan sıkıyorlar. O çatıda. Gel. Gel. O çatıda bak. İşaretimdekinde. Olgun abi.
Tamam.
Bak atladı.
Geliyor.
Atladı, gördün mü? Bomba çekti.
Adamlar geliyor.
Uy.
Sarının önüne geldi. Bize geldi.
Abi yan tarafımız geliyor ya. Biz bitti demeden bitmez abi. Ananı satayım.
Oha! Ya bu adamda bir pislik var ya. Başka hiçbir şey yok. Bu adamda bir pislik var ya. O da öldü de. Bu adamda bir pislik var ya. Arkanızda dışarıda adam var bak. Alan dışından gelmeye çalışıyor. Bak oyna oğlum oyna. Alana gir. Ama arkandan bir tane adam var. Helal. Geç kayaya.
Abi o değil, otomatik silahım yok ya. Aha.
Çok çok iyi. Çok iyi.
Vallahi imkansız abi benim bunları almam. O da bomba çekti bana galiba.
Oynadı. Yat yere. Yat yere çıkarsa vur. Bomba geldi.
Kötü oldu be.
Link, here come to town, come to save the Princess Zelda. Gone and took her away. Now the children don't play, but they will when Link saves the day. Hallelujah!